Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben enes arslan. Bugün sizler birlikte çukurlara giriyoruz. Yanımda Bebek Sonic arkadaşım var. Hoş geldin Bebek Sonic.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz, sen nasılsın Bebek Sonic?
İyiyim ben de. Bugün gördüğünüz gibi burada ne giyiyoruz?
Evet arkadaşlar, burada redstone'umuzda Garten of Banban üçte kırmızımız var. Sonra altın renkte korkunç komşumuz var. Zümrüt'te kamera adamımız var. Elmas'ta Sonic'imiz var. Böyle mor bir taşta Mommy Long Legs. Demir'de ise gibi dom dom yes yes var. Siz de olsanız hangisine girerdiniz arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Şimdi ilk olarak Bebek Sonic. Oh, bu ne? Ne oluyor?
Yardım edin lütfen.
Hey hey polis polis, sakin ol sakin ol.
Gel buraya, kaçamazsın. Oh, oh.
Ne oluyor tam olarak?
Bu benim arabamı boyadı.
Ee, birazcık sadece spreyken kullandım ve birazcık spreyledim.
Ya neden öyle bir şey yaptın? Subway Surf, ben seni tanıyorum.
Ben sizi tanımıyorum. Merhaba, ben Subway Surf'ten Jack.
Merhaba Jake. E, tamam polis abi, sakin ol. Ben onun kuzeniyim, kuzeni.
He, kuzenimsin. E, seni tanımıyor.
Nasıl tanımıyor ya? Ben senin amcan değil miyim ya?
Ee, evet o benim amcam. O e, şey amcam, kuzu uzaktan amcam.
Evet, ben onun uzaktan amcasıyım.
Ah, neyse, onun parasını vereceksiniz.
Tamam ya, verelim. Bebek Sonic, sen ne yapıyorsun orada?
Ben polisten çok korkarım.
Ya <laughs> Bebek Sonic. Bizde para yok Jake, hazırsan çaktırmadan kaçalım.
Ee, nasıl yani?
Ee, şöyle bir dakika polis abi, biz galiba şu tarafta paramızı unutmuşuz. Şuradan şöyle gidelim. Ee, ilk olarak sizce hangisine girelim arkadaşlar? Bence bunu atlayalım. Atladık atladık. Çabuk çabuk çabuk. Jack gel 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 gel. Hop koş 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 koş. Stop, stoplar var, stoplara duy, hiç bakmayın, boş verin boş verin stopları. Koş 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 koş. Koş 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 koş, çıkın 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 çıkın. Koş koş koş. Jack koş. Koş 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 koş.
Enes amca, ben yukarıdayım.
Yukarıda ne yapıyorsun? Niye aşağıya lav yaptın? Aa, lavlar yükseliyor. Jake koş. <laughs> Olamaz, olamaz. Jake koş.
Uf, gelmeye çalışıyorum, işte geldim.
Koş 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 çabuk, lavlar yükseliyor. Bebek Sonic sen mi yaptın bunu?
Ben yaptım, ben başladım butonu, ne bileyim ya böyle bir şey olduğunu.
Ulan Bebek Sonic, ulan Bebek Sonic. Koş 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 koş. Aa, karton bambanlar var. Karton bambanlar. Sizin burada ne işiniz var? Pardon, galiba sizin yerinize gelmiştik. Doğru. Biz şunları alalım ya zaten. Oy. Oy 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 of, karton bombalar hazineyi direkt verdin sağ. Aa, Jake, Jake kaç. Buradan da kaç. Kaçın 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 <laughs> kaçın kaçın. Aa, uzak durun arkadaşlar. Kaçın kaçın kaçın. Geri kaçın, koşun. Buradan çıkış yok, buradan çıkış yok. Ne yapacağız?
Enes amca buradan buradan, bu kapının oradan.
Gördüm sizi. Geldim. Ondan sonra git lan buradan. Bir dakika şunu lava atayım. Gel lan buraya, gel gel. Lava düşer misin? Düşmezmiş. Kaç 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 kaç.
Enes amca polis geldi.
Ha polis. Polis git buradan. Ha.
Hayır, parasını vermediniz. Gelin lan buraya, öldüreceğim sizi.
Jake kaçma zamanı, boş ver şunları. Zıpla kaç. Koş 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 koş. <laughs> Bebek Sonic kaç kaç, kaçın kaçın kaçın. Koşun. Koş Bebek Sonic gelin. <laughs> Koş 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 çabuk. Jake neyse, iyi misin?
Teşekkür ederim. Ben hayatımda bu kadar fazla şey görmedim hazine.
Oha harbi mi? E Jake memnun oldum ben bu arada. Enes, bu da Bebek Sonic.
Merhaba Jack. Sen çok hızlı bir adamsın ya. Benden hızlısın gibi yani. Seni biraz e, sevdim yani.
Ben de seni sevdim küçük dostum, kirpi dostum.
Kirpi demezsen yani. Enes amca şuna şeylersen.
Ya onun ismi Bebek Sonic. Kirpi denmesini o hoşlanmıyor. Hızlı zaten o da bayağı.
Hıh, memnun oldum. Teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız. Ben de bugün sizinle birlikte olabilir miyim?
Ee, olabilirsin. Yeni arkadaşımız olabilirsin. Merhaba Jake. Ee, hoş geldin o zaman. Arkadaşlar yorumlarda Jake'e hoş geldin Jake yazmayı unutmayın. Hadi gel. Bu sefer seninle birlikte Bebek Sonic deni.
Bakın benim acıma. Enes amca benim acıma bakın.
Neredesin Bebek Sonic? Senin hızından mı dolayı görmüyoruz. Oo bak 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 bak.
Oy, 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 işte böyle bu kadar hızlıyım.
Gel hadi Sonic'e gidiyoruz.
Babama mı? Yes be. Hadi atlayalım.
Atlıyoruz arkadaşlar. Hop. Aha. Suya tutundum. Oo. Parkur. Bebek Sonic burada galiba hızın bir işe yaramayabilir. Evet onu diyordum tam. <laughs> Öldün. Of buradan var ya zormuş biraz parkur. Hadi bakayım, tamam güzel. Geçtim buraya. Aa bu benim kafama çarpar. Şunu kesin kırmam lazım. Tamam. Şimdi karşıya hop. Oh. Tamamdır. Gelebiliyor musunuz? Gelemiyor kimse de. Bir tek ben yapabiliyorum galiba buradaki parkuru. Biraz zor çünkü. Hop. Burayı da geçtim. Oha. Yok artık. Ben oradan oraya nasıl atlayayım? Atlanmıyordur yani bence de. Oradan oraya nasıl atlayayım arkadaşlar? Orası imkansız. Durun bir dakika. Bu buzların üstüne çıkayım. Bunlar dikene benzemiyor. Şu taraftan şöyle tamam çıktım çıktım çıktım. Aa neyse. Aa Sonic! Sonic! Bu ne? Bunlar işe yaramaz. Sonic! Dur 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 dur. Sonic dostum. Sonic iyi misin? Sonic! Aa, sana ne versem ki? E, Sonic şu aa, elma elma yemek ister misin? Şunu ye istersen. Bir şey yarayabilir belki. E, bir dakika yanlışlıkla ben yedim. Sonic bu ne?
Dostum, donuyorum. Oğlum. Bebe, bebe, ne oldu bebeşim?
Bebek Sonic çabuk ateşli bir şeyler lazım.
E, ne yani ateşli bir şey?
Şunu bir dakika şu suları şey yapalım.
Buyurun ben de size yardımcı olayım. Buyurun Enes amca.
Teşekkürler Jack. Ama nasıl? Ee, çok şu an üşüyormuş Bebek Sonic.
Enes amca geldim, ateş topladım.
Ateş mi topladın? Nereye gittin sen?
Babam için her şeyi yapayım. Hadi Enes amca babamı düzelteyim.
E gel işte gel gel çabuk gel. Vallahi bak soğuktan be Sonic'e bir şey olursa bir daha seninle konuşma Bebek Sonic.
Geldim geldim, anne bina geldim.
Hah, Sonic geldik tamamdır.
Donuyorum.
Lan oğlum hadi sene, adam donuyor donuyor çabuk. Heh, çabuk yak bir şeyler yak. Çakma yak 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 yak. Yak yak artık Bebek Sonic yak şunu da yak. Yakamıyor mu? Heh, tamam tamam. Sonic buraya doğru gel dostum. Şuraya doğru yakınlaşırsan daha...
Oğlum teşekkür ederim. Ne demek canım baba? İyisin değil mi şimdi?
Biraz daha ya, e, üstüne örtü örtü diyeceğim de örtümüz de yok ki. Sonic pa dostum kusura bakma ya. Sana biraz geç kaldık.
M- merhaba bu arada Sonic, ben Jack.
Evet o Jake.
Merhaba, merhaba bakalım Jack.
Ee, Ee, iyi misin yani? Sana bir şeyler daha lazım. Benim hırkamı verebilirim istersen.
Yok, benim zaten tüylerim yeterli, birazdan geçer. Sağ ol Enes dostum.
Ne demek? Bebek Sonic'e teşekkür et bu sefer.
Rica edeyim babacığım. Aferin oğlum sana lan. Sonunda bir işe yaradın. Sonunda bir adam oldun ha. <laughs> Tamam baba var ne güldüğüme.
<laughs> Bebek Sonic.
Oo, ne oluyor? Yanıyorum.
Ya Bebek Sonic yine arkadaşımızı yaktın.
Ay pardon. Jake pardon ya, yanlışlıkla yaptım.
Tamam. Yeter Bebek Sonic, adam dumandan boğulacak şimdi ya.
Anam neyden benim ya canım babam. Anam anam canım babam canım babam.
Ulan Bebek Sonic bir işi düzgün yap.
Ulan oğlum ulan oğlum.
<laughs> Neyse hadi geri, <laughs> geri dönelim. Tamam, burayı da geçtik arkadaşlar.
Ben şimdi gibi de atlıyorum ben, hadi görüşürüz.
Dur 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 bir dakika. Bir dakika, bu ne ya? Suyun burada bir şey. Oo, kılıçlar. S- sen kullanabilir misin Jack? Sana da vereyim. beş ee, vuran var en fazla. yediyi ben kullanırım. Bir de bir de bir buçuk var. Oo, bayağı iyi durdu elinde ha Jack.
Teşekkür ederim Enes amca. Hadi gidip bebek Sonic'e gidelim.
Yani Bebek Sonic'e gidip kurtaralım bence de. Koş! Atla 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 atla. Bakalım atladık. Burada ne var? <gasps> Oo, dom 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 yes yes'in kralları var. Ha, Jack! Jack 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 Jack. Kapıyı kapatacağım. Jack kapat kapıyı. <laughs> Lan Jack dur bir dur.
Ah, ölüyordum az kalsın.
Evet dikkat et. Bunlar bayağı vuruyor. Hadi bakalım Jack, bunları güzel bir şekilde öldürelim ama biz bunlarla nasıl öldüreceğiz bunları? Umarım, hadi bakalım şunları şöyle bir öldürelim. Oo, dom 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 yes yes. Oha, kralları var orada, bossları var bildiğin. Biz onu nasıl öldürürüz ya? Arkadaşlar biz buraya bence dördüncü olarak girelim. Belki şu an kurtaramayız. Jack ne dersin? Dördüncü olarak buraya girelim mi?
Bence de bayağı bayağı sert vuruyorlar bir de.
Evet. Oo, Jack kaç. Kaç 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 kaç. Ha, ölme Jack. Bir dakika yardımcı olacağım. Hayır olamaz. Kaç kaç kaç. Kaçıyorum arkadaşlar ben buradan kaç. Ah, arkadaşlar ölümden döndüm. Jack sen öldün geldin, iyi misin?
Of çok kötü, her yerime vurdular ya.
<laughs> Gel. Bu sefer kime gidelim? Kamera adam kaldı, Mommy Long Legs kaldı ve korkunç komşu kaldı. Hadi gel korkunç komşuya atlayalım ya. Korkunç komşuya bayağı da girmiyorduk arkadaşlar. Bakalım ne? Oo, kan var yerde. Aa, silah. Heh, tamamdır. Şimdi bunlarla halledebiliriz. Al bunu sen kullan Jake. Al atıyorum sana. Şu silahları sen kullanabilir misin? Bunları kullanabilirsen sana vereyim.
Ee, ben silah kullanmadım hayatımda ama denerim.
Tamam. Gel bakalım. Şimdi buradan... Oo, eyvah. Fanları atlayacağız. Dikkatli ol Jake, tamam mı? Burada fanlardan fanlara atlayacağız. Birbirimizi ittirmememiz gerek. Hop hadi oğlum. Şu üçüncüye de atladım. Tamam geleceksen benim arkamdan. Hadi oğlum şuraya da atladım. Tamam. Oo, bayağı korkutucu arkadaşlar bunları yapması. Eğer yere değersem büyük ihtimal bayağı bir canım gidecek. Öleceğim. Tamam şurayı da atlarsak güzel olacak arkadaşlar. Biraz durdum bekledim çünkü düzelmem gerekti. Yoksa buraya atlayamazdım, gördüğünüz gibi bayağı bir uçurdu. Hop hadi bakalım. Şurayı da atlarsam güzel olacak. Hadi bakalım. Ah tamamdır. Burayı da atladık. Tamam buralar yavaş, sakin sakin, gözünü seveyim lütfen ya. Hadi yavaş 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 yavaş. Hadi oğlum tamam geçtik arkadaşlar, güzel. Arkadaşlar tekrardan şuraya atlayacağım. Uzun bir atlayış yapacağım ama birazcık aşağı doğru inip zıplayıp atlamam gerekiyor. Çünkü aynen böyle bakın. Yoksa oradan oraya atlayamazdım büyük ihtimalle. İyi oldu, tamam mantıklı yaptım. Şuna da atladık. Buna da atlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, tamam güzel. Buna da atladım, tamam. Hop Jack de arkamda, Jack'i gördüm bu arada. Hop dikkat et Jack. Aha sonunda bitiriyoruz. Yes.
Eyvah, ben buraya atlarsam ölürüm büyük ihtimalle. Şöyle yavaş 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 yavaş. Aynen ha. Böyle tutuna tutuna atlarsam. Yes, işte bu kadar. Tamam, çıktım. Ben bu kitabı okumadım ama ha. Kanlı mektup. Enes abi, korkunç komşu bizi kaçırdı. Her an gelebilir. Bu mektubu okuyorsan lütfen bizi kurtar. Enes abi. Kim ya bu Enes abi? Allah Allah. Kim ki bu? Bir dakika. Aa, korkunç komşu. Çocuklar. Ulan izleyicilerimi mi kaçırdın?
Oh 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 evet. Sana işkence olsun diye.
Ulan oğlum onların ne suçu var lan? Gel yiyorsa beni öldür. Ölürsün böyle. Çocuklar geldim bir dakika. Dayanın. Kurtaracağım sizi. İyi misin canım tatlı çocuk benim?
Aa, abi bizi, bize dövdü, bizi vurdu bir sürü.
Geldim geldim ya. İyi misin?
Evet Enes abi iyiyim. Diğer arkadaşları da kurtar.
Bir dakika kurtarayım. Ulan var ya ulan ay tanı bayağı tatlı kızsın sen. Merhaba tatlı kız.
<laughs> Enes abi bize böyle vurdu birkaç defa.
Ulan ben var ya onun. Neyse dua etsin öldürdüm onu. Yoksa ben de işkence çektirecektim ona. İyi misin? Of, senin kafana ne almış öyle?
Benim kafama çok vurdu.
Ya ulan korkunç komşu. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben bu korkunç komşuyu dövmeyeyim de kim dövsün? He, kim tokatlasın bunu? Kim kim? Ben buna göstereceğim gününü. Merak etmeyin. Yine karşıma çıksın çocuklar, söz. Onu çok pis döveceğim. Hadi şimdi yukarıya gidiyoruz. Yukarıdan ondan sonra da e, orada bekleyin ya da hmm, ne yapabiliriz ki? Sizin aileniz nerede? Ailenizin yanına da gidebilirsiniz.
Abi biz bundan sonra gidebiliriz.
Emin misiniz çocuklar? Çok küçüksünüz.
Evet abi, üçümüz birlikte gideriz.
Tamam. O zaman alın şu kılıçları. Birini sen al. Birini çocuk sen al. Ee, başka da al bu kılıcı da sen al bakalım. Of neyse hadi bakalım. Benim kılıcım kalmadı ama sizin olsun bunlar.
Teşekkürler. Teşekkürler Enes abi.
Teşekkür ederiz Enes abi. Teşekkür Enes abi.
Rica ederim. Hadi geri dönelim. Ee, Jack'le Subway Surf. Aman Jack'le şey nerede ya? Of. Bebek Sonic. Jack, Bebek Sonic. Eh, Jack buradaymış. Hadi arkadaşlar geri dönelim. Şimdi sizlerle birlikte Skibidi'ye giriyor. Ha, Jack de gelmiş. Hemen şunları öldürelim arkadaşlar. Aşağıda varlarmış, direkt atlayacaktım var ya. İyi ki atlamamışım. Jack atlama öyle ölürsün. Ya sana dedim ya. Neyse tamam. Hop geldik. Sen ne oluyor be burada? Oo, her yer kapkaranlık. Jack dikkat et. Heh, oradan sık, ben de buradan yukarıdan sıkıyorum. Ta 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 ta. Bakayım başka var mı? Şu tarafta varlar Jack. Oo, oo, surata bak. Oo, çüş, bu ne lan, bu ne? Oha, adamın surata bak. Jack arkanda. Ta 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 ta. Olamaz yanlış. Oo, üretim fabrikası burası. Dom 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 yes yes. Ne oldu, gelsene. Ne oldu, bizi öldüremedin mi? Bizi öldüremezsin zaten. Ta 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 ta. Nerede lan bebek Sonic? Nereye kaçırdın lan bebek Sonic'i? Ver lan onu. Televizyon adamı ne hale getirmiş. Gel lan buraya, kaçamazsın. Kaçıyor, tut şunu Jack. Tut.
Tutmaya çalışıyorum, ne yapayım?
Vur şunlara da vur vur vur.
Televizyon adam. Sen öldün oğlum, gel buraya, bu ne lan? Aha, bir şeyler çıktı, alayım şunları. Ah, sıkıyor. Bunda da silah var. Bunda da Uzi var, Uzi var Jake. Saklan. Dikkat et, Uzi var bunda Jake. Aa, arkadaşımı öldürmüş. Sikidi dom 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 yes yes. Gel bakayım buraya. Sikidi W new new. Al sana bakayım. Al sana, al al. Ha, oh. Sıkıştım arkadaşlar. Ölmüyordu adam, ölümsüz ya. Ne giymişse. Oo, surata bak. Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Ölmüyor, ölmeyecek. Saklan saklan saklan. He. Ha. Koş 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 koş. Koş. Ha, hadi öldürelim şunu. Gel lan buraya, gel lan buraya. Allah sana. Ha, ha, ölmüyor bu Jake. Ha, ha, Jake, ha, geldim. Ne oldu?
Ee, kaçtı.
Kaçtı mı?
Evet kaçtı.
Aa, tamam. Sonunda güzel güzel güzel. E bebek Sonic nerede? Olamaz. Televizyon adama ne yapmış lan bu? Ulan var ya. Televizyon adamı inşallah ölmemiştir. Yoksa ben seni lime lime ederim. Öldüremedik arkadaşlar. Kaçtı. Bebek Sonic nerede? Şimdi onu arıyoruz. Şu, şu suyun içinde olabilir. Şu kapıların içinde olabilir. Bakayım mı? Suyun içinde değil. Bebek Sonic kapıların içinde misin? Burada da değil. Jack bir dakika sıkma ya. Nerede bebek Sonic?
Ee, bilmiyorum. Bebek Sonic neredesin?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ki ya. Bebek Sonic.
Arkadaşlar kapının içindeyim.
Kapının içi neresi? Kapının. Hangi kapı? Geldik bir dakika. Bir de şu kapılara bakalım arkadaşlar. Bebek Sonic arkadaşımı bulamadım ya. Aa! Ne yapıyorsun Jack ya?
Pardon pardon şu tarafta.
Hani orada değildi. Nerede? Göster bakayım. Bebek Sonic neredesin? Ha orada mı? Oha! Bir dakika tamam Jack, iyi ki iyi görmüşsün ha. Valla ben de gidiyordum, etrafa bakıyordum. Tamam buradaymış. Gel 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 gel. Geldik. Bebek Sonic iyi misin?
O ne? Toplantı çıkayım da yiyecektim de ya çıkmadım ineceğim sizi bekledim.
Ha, iyi yapmışsın. Niye çıkmadın? Biz de yarım saattir burada savaşıyoruz ya.
Kumlar mumlar vardı ben de çıkmadım hiç yani.
İyi yapmışsın Bebek Sonic. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bebek Sonic buradan kaçsa kaçarmış, kaçmamış. Bir şey olmaz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yanında çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Eğer Jack'in daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.